Amerikan tahvil ve hisselerinde güçlü yükselişin verdiği moralle Mart ayına başlıyoruz. Ukrayna-Rusya barışının kısa vadede sağlanma ümidini azaltan olaylı Trump-Zelenski görüşmesi oynaklık yaratsa da piyasaların keyfini kaçırmadı. Piyasalar, ekonominin kontrollü yavaşladığını ve enflasyonun gerilediğini gösteren verileri sevdi. S&P, teknoloji ve finans hisseleri öncülüğünde 6000 direncinin hemen altında Şubat ayını bitirdi. Kısa ve orta vadeli tahvil faizleri Temmuz ayından beri gördüğü seviyelerde. Piyasalar, Fed'in Haziran ayından başlayarak önümüzdeki 12 ay içinde 3 adet 25 baz puan faiz indirimi yapacağını fiyatlıyor. Bir ay önce sadece bir indirim fiyatlanıyordu. Ticaret savaşları ve jeopolitik risklerin etkisi altında kalan Borsa İstanbul haftayı satıcılı bir şekilde kapattı. Endekste yüksek ağırlığı olan BİM, Türk Hava Yolları ve Turkcell gibi hisselerde satışlar borsayı baskıladı. Terörist başı Öcalan'ın PKK'ya silah bırak ve örgütü feshet çağrısı, borsada aylardır devam eden satış baskısını değiştiremedi. Bankalar enflasyonda gerileme ve faiz indirimlerinin devam edeceği beklentisiyle endeksten daha az değer kaybetti. Dünya borsalarının seyri ve PKK'nın Öcalan'ın çağrısını kabul etmesi Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Endeks için kısa vadeli destek ve direnç seviyeleri 9620 ve 9710. Gözler bugün açıklanacak Şubat ayı enflasyon verisinde. Beklendiği gibi %3 civarında veya daha aşağıda bir enflasyon gelirse, Endeks Para Politikası Kurulu kararı öncesinde bankaların öncülüğünde 9800 direncine doğru hareketlenebilir. PKK'nın Öcalan'ın çağrısına uyarak silah bırakma kararını çok önemli bir adım olarak görüyoruz. Eğer süreç sabote edilmeden sürdürülebilirse Türkiye ayağındaki terör prangasından kurtulur ve bölgenin kalkınmasının önündeki önemli bir engel ortadan kalkar. Piyasalar bu gelişmeyi uygulamayı görerek tedricen fiyatlayacaktır. Döviz büyüme limitinin aşağı çekilmesi sıkılaştırıcı bir adım. Piyasa için sınırlı negatif görüyoruz. Güçlü sonuçlarına rağmen 2025 beklentileri nedeniyle Doğuş Oto'nun endekse göre zayıf seyretmesini bekliyoruz. Selçuk Eczan'ın beklentiye göre daha iyi sonuçlarına sınırlı pozitif tepki öngörüyoruz. Beklentinin altında Ford Otosan ve Tofaş temettü açıklamasına negatif tepki bekliyoruz. Hyundai'nin elektrikli araç üretimi açıklaması, binek araç segmentinde Tofaş'ı olumsuz etkileyebilir. Teknik bültende öne çıkan hisseler Coca-Cola ve TAV. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.